Bu kardeş Duman'ın oğlu Ateş. Duman kırma bir köpek. Bunun annesi Pointer'miş. Pointer. Ama ne Pointer'ı bilmiyorum. Av köpeği. Duman da Tarsus çatal burunla başka bir köpeğin kırması. Ortaya böyle ateş çıkmış. Bu av köpeği olacak. Domuz avı için eğitilecek. Otur bakayım. Otur, otur, otur. Aferin. Bekle. Dur, dur, dur Ateş. Şimdi Ateş'in hikayesini çok bilmiyorum ama otur bakayım. Otur, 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 otur. Otur. Burnu babasına benzememiş. Çatal burun değil. Duman'ın burnu çatal, Tarsus çatal burun dan almış burnunu Duman. Rengi kahverengi, bunun annesi alacalı bir köpek. Simsiyah çıkmış. Değişik köpekler 3, 5, 10 kuşak atalarına benzeyebiliyorlar. Hadi gel, hadi gel. İpi yavru olduğu için uzun, böyle gezdirme olduğu için geçici yaptım ben bu ipi. Daha doğrusu kardeşim ayarlamış. Yoksa gezdirme zincirimiz var. Bunlar da mandalina ağaçları. Mandalina para etmiyor Türkiye'de. Çiftçi bu durumdan şikayetçi. Ağaçlarda toplamıyor. Çünkü maliyeti karşılamıyor. Her taraf mandalina. Zeytinler az oldu. Arap bülbülleri. O güzelim coğrafya. Burası Hatay. Mandalina ağaçlarını görüyorsunuz. Buralar bırakılıp da Londra'ya gelinir mi? Mecbur. Şuna bak, şimdi videoyu kapatınca yiyeceğim bunu. Bu güzelim yeşil vadiyi şimdi ne hale getirdiklerini göreceğiz. Neyse de biraz Ateş'ten bahsedeyim. Ateş'in annesinin sahibi besliyordu Ateş'i. Benim kardeşim de Duman'ın sahibi. Bunu besleyen arkadaş şehir dışına gitmiş çalışmaya. Kardeşime bırakmış geçici olarak. Heh, dur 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 dur. Şey yapamadık. Şu an bu iki haftadır bizde. Keyfim de olmadığı için video da yapamadım. Bir hafta 10 gündür bizde. O güzelim vadiyi ne hale getirdiler. Şimdi göstereceğim size.
Şu TOKİ ucube evlerini yaptılar. TOKİ ucube evlerini yaptılar. Bir yeri yapıyorlar, bir yeri bozuyorlar. Türkiye'nin sistemi bu. Türkiye'de doğa, hava, her şey güzel ama sistem yok. Şuraları hep TOKİ evi yaptılar. İnsanların mallarına, şurası deniz zaten. Deniz Mahallesi, Samandağ. İnsanların mallarına el koydular, tapulu mallarına. Neyse, konumuz köpek olsun. İnsan faaliyetleri zaten ürkütücü. İnsan ürkütücü bir canlı. Yeryüzünün kanseridir insan. O yüzden hayvanlarla, şu mandalinamı da soyuyorum bu arada. Hayvanlarla zaman geçirmek daha mantıklı. Türkiye'ye hayvanlarla daha çok zaman geçirmeye geldim ama olmadı, yaşatmadılar bizi burada. Her taraf toz, pis, şantiye, Hatay, Antakya, Samandağ, her taraf şantiye, tırlar, çimento araçları, çimento fabrikaları, taş ocağı fabrikaları. Buralar nadir yeşil kalan bölgeler. Bunlar da zeytin ağaçları. Bu sene fazla zeytin yok. Mandalina yiyorum bu arada. Duman 7 yaşında. 7-8 yaşında. Onun neslini Ateş devam ettirecek. Dediğim gibi geçici olarak kardeşim bakıyor. Sahiplendirilmiş bir köpek. Sadece Duman tohumlamayı yaptı. Domuza karşı tepkileri iyiymiş. Ölü domuzu göstermişler kardeşimin anlattığına göre. Korkmuyormuş. Tutup silkeliyormuş. Bunlar önemli şeyler. Yavru köpeğin cesareti açısından korkabilirdi, işeyebilirdi korkudan. Kaçabilirdi, pusabilirdi domuzu görünce ama hiçbirini yapmamış. Aksine domuzu tutup böyle siftime derler. Tabiri caizse silkelemiş. Kurt boğan köpekler de genelde ölüleriyle karşılaştırıldığı zaman kurdun ölüsüyle hadi at, Şuradan bir kapak fotoğrafı alsaydık. Gel. Şöyle güzel bir duruş sergile de. Ama kurt için bir test değildir. Kangal için ölü kurdu silkelemesi, boğazına yapışması bence bir test değildir. Önemli olan kurdu canlıyken vereceği tepki kurda daha önemli. Çünkü seziyor. Yavru belki sezmeyebilir de yetişkin kangallar kurdun ölü olduğunu 3 aşağı 5 yukarı seziyorlar. O yüzden daha kolay müdahale ediyorlar kurda. Önemli olan canlıyken kangalın kurda gidebilmesi, kurdu uzaklaştırabilmesi, etkisiz hale getirebilmesi. Ben zaten bir kangalın kurdu boğacağını teke tekte düşünmüyorum. Çünkü kurt çevik bir hayvan, akıllı bir hayvan. Sezgileri daha yüksek, akıllı dediğim. Hayvanlarda akıl yok. Köpeğe göre sezgileri, içgüdüleri, doğal güdüleri daha çok gelişmiş. Köpek kurtla baş edemez hiçbir anlamda. Kangal köpeği. Baş edeni varsa bana yazsın. Onlarca, yüzlerce bir tane daha mandalina aldım. Kangal köpeği videosu izliyoruz. Hepsi ya kurt kaçarken, ya öldürülmüş, tüfekle öldürülmüş, ya 5-6 köpek tarafından araya alınıp öldürülmüş. Öldürüldükten sonra çekilen, kurdun ölmüş halinden sonra çekilen videolar. Siz hiçbir köpeğin videocusunun gördünüz mü ki gidiyor kangalı kurdu yakalıyor, arkadan koşarak yakalıyor ve boğmaya başlıyor. Hiç biz yani bir tuvaletini yapıyor, iyi. Bir tane de olsa o kadar köpekçi, koyuncu, YouTuber var. Bir tane bile yakalanmaz mı? Kurdu gidip gerçekten yakalayıp boğma videosu yok. Çünkü öyle bir örnek yok. Bir de tabii onu yakalamak da kolay değil o videoyu. Onun da etkisi var. Çünkü bunlar kurt köpekleri hissedince kaçıp gidiyor. Onun da etkisi var yani. Ama milyonda bir kere de olsa yakalanırdı. Drone'la yakalanabilir. Yakalamak istedikten sonra. Bir tek bir YouTuber var. O drone'la köpekleri kurda saldırırken veya kovalarken yakaladı. Onun da köpekleri zaten tip olarak değil ama cesaret olarak iş köpeği.
Tip olarak da değil derken kangal tipli değil köpekleri. Haydi. Bir de bu boğulan kurtlar genel olarak ziraat, çiftlik kurtlar yani. Gel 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 gel. Gel Duman. Pardon, Ateş. Yani yetiştirilmiş kurtlar. Çiftliklerde belli bir süre, belli bir yaşa kadar büyütülüp serbest bırakılan kurtlar. Normal doğada yetişmiş kurttan biraz daha pasif, biraz daha güçsüz, biraz daha algısı düşük, içgüdü, pardon, doğal güdüleri düşük oluyor. Onları belki bir nebze olsa inandırıcı gelebilir onlara. Kangallar baş edebilir onlarla. Ateş domuz avı için eğitilecek. Eğitiliyor da yavaş yavaş. Av köpeği sonuç itibariyle. Alt tür çatalburun av köpeğinin alt türleri. Bakalım ortaya ne çıkacak. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Mandalinamı da yiyeyim. Bir tane yedim video çekerken. Affınıza sığınarak hoşça kalın, sevgiyle kalın. Doğayı koruyun.